Konya'nın tarihi ve kültürel değerlerinin yanı sıra yöresel lezzetlerinin de tanıtımının yapıldığı Konya Tanıtım Günleri Atatürk Havaalanı'nda başladı. Her yıl yurt içi ve yurt dışından binlerce misafir ağırlayan tanıtım günlerinde Konya'ya özgü geleneksel ve kültürel ürünler başta olmak üzere şehrin tarihi, kültürel ve sosyal hayatı tanıtılacak. Konya Tanıtım Günleri'nin ilk gününde Ticaret Bakanı Ömer Bolat ziyaretçiler arasında yer aldı. Standları gezen Bakan Bolat, Kontv Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Burada gerçekten ailem olan hemşerilerimle ve Konya'mızın şirketleri, belediyelerinin sergilediği ürünleri görme fırsatı buldum. Her yıl yaptığımız bu dört günlük faaliyetin tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve bütün hemşerilerimizi Yeşilköy'e gelmeye davet ediyorum.
KONSİAD Genel Başkanı Kemal Çelik de yaptığı açıklamada Konya Tanıtım Günleri'nin önemine değinerek bir anlamda sıla-i rahim yaşandığını söyledi.
Biz her sene bu fuarı düzenliyoruz. Konya Tanıtım Günleri. Onun için bana göre çok önemli. Bir yerde Sıla-i Rahim anlayışıyla gerçekleştiriliyor. Biraz önce gördüğünüz kalabalığı. Herkes birbirini burada görmeye geliyor. Herkes birbiriyle bugün ticaret yapmaya geliyor, görüşmeye geliyor. Onun için bunu bizim için çok önemli. Her sene bunu organize ediyoruz.
Onlarca standın yer aldığı Konya Tanıtım Günleri yirmi altı Kasım'a kadar devam edecek ve Atatürk Havalimanı'nda ziyaretçilerini ağırlayacak.